Saatler sekizi kırk bir dakika geçerken ben Bahar Özyılmaz, Good Morning Türkiye'de yüz nokta sekizde eğlenmeye devam ediyorsun Türkiye, uyanmaya devam ediyorsun Türkiye. Ve efendim hemen S M S'lerinize tekrar bir U dönüşü yapıyorum. Ve Mahmut diyor ki Bahar'cığım bir düşün, bu kulaklık neden bozuk? Sen geçen gün bir dizideki radyocu kızla dalga geçiyordun. Bu bir işaret olmasın demiş. Doğru söylüyorsun, hani dalga geçiyordum ya, şu Dinle Sevgili diye bir dizi var. Kız göya orada radyocu, kulaklık sürekli boynunda asılı. Şarkı sonrasında kulaklığı boynundan çıkarıp şarkı başlarken tekrar boynuna takıyor. Ebe senin kızım kulakların boynunda mı diye bir dalga geçtiydim. Şimdi Allah cezamı verdi ve benim kulaklarım da boynumda artık bugün. Müge demiş ki iş stresini seninle atıyorum, moral veriyorsun, seni dinlerken dakikalar hiç geçmesin istiyorum demiş. Ee, Müge bana biraz fazla bağlanmış olabilir misin? Oğuz İpek, ablacığım ilk defa İstanbul'a geliyorum ve ilk defa sizi dinliyorum. Kariyer zirvesi gibi sıkıcı bir konferanstan bu kadar enerjik halini hissedebilmek çok güzel. Vay, konferansta radyo dinliyor. Oğuz İpek, kariyerin parlak olacak. Çok teşekkür ediyorum. Senden Murat Boz'dan hayat öpücüğünü istiyorum demiş. Hayat öpücüğüm ol ablam demiş. Peki olayım. Al hadi bakayım. Hadi bir de konferansta şarkı istiyor. Seni gidi zındık. Otur konferans dinle. Şimdi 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 Ezgi Çeçe de bir mesaj göndermiş. Günaydın canım, nasılsın? Radyodan sesin yine mükemmel geliyor. Bayılıyorum sana. İyi yayınlar. I love you Bahar demiş. Ezgi I love you ama seni Müge ile aldı, tamam.